Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, namazın farzlarını bir önceki derste tamamlamıştık. on iki farz, içindeki ve dışındaki farzlar şeklinde ayrım yapılmıştı. Bunları bir önceki derste tamamladık. En son Kade-i Ahire bölümünü işlemiştik. Şimdi iki husus var. Bu iki şey farz ve vacip olma konusunda ihtilaflıdır. Hanefi mezhebi imamları arasında farz mıdır yoksa vacip midir konusunda ihtilaf vardır. Bunları ilmihalde son kısma eklemiş İmam Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi. E, madde olarak da yüz otuz beşinci madde oluyor. Bunlardan birincisi tadili erkan. Tadili erkan farz mıdır yoksa vacip midir? Bu konu ihtilaflıdır Hanefi mezhebi içerisinde. İmam Ebu Yusuf'a göre tadili erkan farzdır. Olmazsa olmazdır. Eğer bir insan tadili erkana riayet etmeden namazını kılacak olursa namazını iade etmesi gerekir. Yeniden kılması gerekir. İmam-ı Azam Ebu Hanife ve İmam Muhammed rahimehullah'a göre ise tadili erkan farz değil vacip konumundadır. Dolayısıyla bir insan eğer tadili erkanı terk edecek olursa sehiv secdesi gerekir ama namazı iade etmesi gerekmez. Bu şekilde namazını kıldığı zaman vacibi terk ederek kılmıştır ama farziyet üzerinden düşmüş olur. Yani namazı geçersiz sayılmaz. Böyle bir ihtilaf var imamlar arasında. Şimdi tadili erkan nedir? Tadili erkan her bir rükünde uzuvların tam anlamıyla karar kılması ve hareketsiz bir şekilde kalmasıdır. Yani rükuya gidiyoruz. Rükuda tam anlamıyla bir e, rüku yapacağız. Uzuvlar sükunete erecek, duracak. Rükudan kalkıyoruz. Kıyam halinde orada yine aynı şekilde tam anlamıyla doğrulup bir müddet Subhanallahil azim diyecek kadar hareketsiz bir şekilde kalmak. Bu tadil erkandır. Yani rükudan kalkar kalkmaz hemen geri gitmek. Hiç orada kalmadan, yani o hareket hali bitmeden tekrar secdeye yönelmek, bu tadil erkanı terk etmek olur ki Allah muhafaza kişinin namazını sıkıntıya sokar. Aynı şekilde iki secde arasında maalesef bunu çok yaşıyoruz, görüyoruz. Ee, secdeye gidiyor, Kalkıyor, daha kalkmadan, yani tam oturmadan veya oturur oturmaz hemen geri ikinci secdeye gidiyor. Bu da doğru değildir. Ee, o arada uzuvların sükunete ermesi, hareketsiz bir şekilde bir an kalması gerekiyor. Sonra ikinci secdeye gitmemiz gerekiyor. Aynı şekilde kıyamdan sonra secdeye yönelmemiz gerekiyor. Ee, dolayısıyla bu şekilde hızlı hızlı davranarak namazları kılmak e, tadili erkana riayet etmemek olur ki bu çok tehlikelidir. Bununla ilgili hadis-i şerifler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela bu şekilde e, süratli bir biçimde namazını kılan sahabiye e, namazını kılıyor, geliyor Efendimizin yanına selam veriyor. Efendimiz dön tekrar namazını kıl. Çünkü sen namaz kılmadın buyuruyor. Efendimiz onu tekrar tekrar geri çeviriyor. Şimdi e, burada dolayısıyla çok dikkatli olmamız lazım. E, yine başka hadis-i şeriflerde işte tavuğun yem topladığı gibi böyle hemen e, hızlı bir şekilde e, rüküye gidip secdeye gidip tekrar gelmek, bu yasaklanıyor. Efendimiz kesinlikle bu şekilde namaz kılınmamasını söylüyor. E, bunu terk etmek neticede ihtilaflı bir konu. İmam Ebu Yusuf'a göre kişinin namazını geçersiz kılıyor. Kıldığı namaz boşa gidiyor, Allah muhafaza. Ee, İmam-ı Azam rahimehullah ve e, İmam Muhammed rahimehullah, onlara göre de namaz her ne kadar geçerli olsa da vacibi terk etmiş oluyor ki yine günahkar olur. O yüzden tadil erkan konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ee, ve etrafımızı da bu konuda uyarmamız gerekiyor. Bazen insanlar farkına varmadan tadili erkanı bozabiliyorlar. Hızlı hızlı namaz kılabiliyorlar. Burada da biz tabii emri bil maruf niyetiyle çevremize bu konuda uyarılarda bulunmamız lazım. Şimdi birinci husus tadili erkan. Bir de ihtilaflı olan ikinci bir mesele var. O da namazdan kendi iradesiyle çıkması kişinin. Buna e, fıkıhta huruc bi sun'ihi deniyor. Kendi iradesiyle namazdan çıkmak. Bu da İmam-ı Azam'a göre farzdır. İmameyn'e göre e, farz değildir. Yani İmam-ı Azam rahimehullah diyor ki bir kişi eğer namazını tamamlayacaksa bu tamamlamanın mutlaka kendi iradesiyle gerçekleşmesi lazım. Ne demektir bu? Açalım, örnek verelim. Farz edelim kişi e, teşehhüd miktarı okur, oturdu. Kade-i ahirede son oturuşta teşehhüd miktarı oturdu. Farzı yerine getirdi. Selam vermedi de e, gayri ihtiyari namazdan çıkmasını gerektirecek bir durum gerçekleşti. Mesela kendi iradesi olmadan e, abdestini bozacak bir durum oldu. Bir yerine bir şey düştü ve kanamaya başladı. Abdesti bozuldu mesela. Kolu kanıyor. Şimdi e, kolu kanadığında ne olacak? E, abdest bozulmuş olacak. E, abdest bozulunca e, namaz da bozulmuş olacak. E peki bu kişi namazın bütün e, rükünlerini yerine getirmişti. Son oturuşta da farz olan miktarı oturmuştu. Bu saatten sonra zaten abdesti bozulsa da namaz tamamlanmış olur mu olmaz mı? İmam-ı Azam diyor ki işte burada kendi iradesiyle olmadığı için bu kanama namazdan çıkmış olmaz. Ne olur peki? Namazı bozulmuş olur. Tekrar kılması gerekir. Veya işte namaza münafi bir durum olmadan gidip abdest alıp gelecek ve namazını o şekilde tamamlayacak. Ee, onu da zaten ayrıca inşallah e, işleriz. E, o ayrı bir konudur. E, mesbuk, müdrik, lahik meselesi. Şimdi bu abdest bozulma örneğinde İmam-ı Azam'a göre kişinin namazı kendi iradesiyle bozulmadığı için geçerli olmaz. Ama İmameyn diyor ki bu kişi farz olan şeyleri yerine getirdiği için sonunda kendi iradesi olsun olmasın namaz herhangi bir şekilde bozulacak olursa bu kişinin e, namazı tamamlanmıştır. Yeniden bir şey yapmasına gerek yoktur. E, bu tabi e, işte huruç bi sun'ihi dediğimiz namazdan kendi fiili, kendi iradesiyle çıkmanın e, farz mıdır yoksa değil midir? Bu konudaki imamların ihtilafıdır. Dolayısıyla biz yine burada bu ihtilafa binaen mutlaka e, namazdan kendi fiilimizle çıkacağız. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse de ihtiyaten namazı tekrar kılmak gerekir. Şimdi bu meseleler bittikten sonra namazın vacipleri bölümü geliyor. yüz kırk birinci madde. Yine Ömer Nasuhi Bilmen İlmihali'nin maddelerine göre yüz kırk birinci maddeye tekabül ediyor. Şimdi namazın vaciplerinden birincisi namaza başlarken Allah isminin yanına tazim ifade eden bir lafız eklemek. Sadece Allah dese farz yerine geldi. Kişi namaza başlamış olur. Sadece Allah lafzıyla. Ama onun yanına Ekber gibi, Allahu Ecel gibi e, tazim ifade eden bir takım lafızları eklemek, bu da vaciptir. Yani sadece Allah demek farz, Ekber demek vacip şeklinde ayırabiliriz. Yoksa şöyle değil, Allahu Ekber demek vacip değil. Çünkü orada Allah kısmı yine farzdır.
İkincisi, namazda Fatiha suresini okumak vaciptir. Bu konu geride de zikretmiştik. Şafii mezhebiyle aramızda ihtilaflı olan bir konu. Onlar da farzdır. Ama bizde vaciptir Fatiha suresinin okunması. Bir insan Fatiha'yı okumasa, başka bir sure okusa kıraat yerine gelmiş olur. Ama vacibi terk ettiği için tabii ki e, sehiv secdesi gerekecektir ve caiz olmayan bir iş yapmış olur kasıtlı bunu yaparsa. Diğer bir vacip, farz olan kıraatın ilk iki rekatta yapılması. Yani dört rekatlık bir namazın ilk iki rekatına kıraatı tayin etmek, bu da yine vaciptir. Evet, ilk iki rekatın her birinde Fatiha-i Şerif'in bir kere okunup tekrar edilmemesi. Bu yine vaciptir. Fatiha'yı Zamm-ı Sure'den önce okumak, yani tertibe riayet etmek vaciptir. Ee, önce Fatiha okunacak, sonra Zamm-ı Sure okunacak. Aksini yaparsak vacibi terk etmiş oluruz. Fatiha okuduktan sonra başka bir sure veya bir sure yerini tutacak kadar ayet okunması vaciptir. Buna da ne diyoruz? Zamm-ı Sure diyoruz. Bunu da yine okumak vaciptir. Neydi buradaki farz olan miktar? Ee, bir uzun ayet yahut üç kısa ayet. Yani e, öncelikle tabii üç kısa ayet. Eğer tek bir ayet okuyacaksa da en az üç kısa ayet uzunluğunda bir ayet olması lazım. Evet, şöyle ki farz namazların ilk iki rekatında, vitir ve nafile namazların her rekatında Fatiha'dan sonra bir sure veya bir sure miktarınca ayet-i kerime okunması vaciptir. Bir diğer vacip, tek başına namaz kılan kişi sabah, akşam, yatsı ve geceleyin kılacağı nafile namazlarda kıraati dilerse sesli, dilerse sessiz yapabilir. Fakat öğle, ikindi ve gündüz kılacağı nafile namazlarda kıraatı sessiz yapması vaciptir. Tek başına kılıyorsanız e, sabah namazı, akşam yatsı namazı, bu namazlar sesli de okunabilir. Yani tek başıma kılıyorum diye illa sessiz okuyacağım e, şeklinde bir zorunluluk yok. Yine cemaatle kılar gibi sesli bir şekilde bu namazların tilavetini yapabiliriz. Ama öğle ve ikindi namazları orada ise sessiz olmak gerekiyor. Evet, cemaatle kılınan namazda sabah, cuma, bayram, teravih, vitir namazlarının her rekatında, akşam yatsı namazlarının ilk iki rekatında sesli okuması, Öğlen ve ikindi namazlarının bütün rekatlarında, akşam namazının üçüncü, yatsı namazlarının yatsı namazının da son iki rekatında kıraatın sessiz yapılması vaciptir. Cemaatle kılındığı zaman işte kişi sessiz olunması, okunması gereken yerde sessiz bir şekilde, sesli okunması gereken yerlerde de sesli bir şekilde okunması vaciptir. Aksini yaparsa vacibi terk etmiş olur. Yani farz edelim yatsının üçüncü rekatına kalktı ve yanlışlıkla sesli okumaya başladı. Bu durumda ne yapacaktır? Vacibi terk ettiği için sehiv secdesi yapacaktır. Evet. İmam Ebu Hanife'ye göre vitir namazında kunut, yani kunut tekbiri alıp dua yapmak vaciptir. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise bunlar sünnettir. Evet, kazaya kalan bir namaz. Şimdi gündüz vakti bir insan kaza namazını diyelim kılıyor. Cemaatle kılacak. Ee, ama kıldığı namaz sabah namazı. Sabah namazının kazasını yapacaklar. Sesli mi okur, sessiz mi okur? Sesli okuyacaktır. Veya yatsı namazının kazasını yapıyorlar ama öğlen vaktinde. Ne yapacaktır? Sesli mi, sessiz mi? Sesli okuyacaktır. Tam aksi olursa, akşamleyin e, öğlen namazının kazasını yapacak olursa orada da sessiz okuyacaktır. Yani şu anki vakit değil, o namazın kendi vakti hangi vakittir? Önemli olan e, bu konuda odur. Aslına bakıyoruz. Evet, bir diğer vacip, secde yaparken sadece alınla yetinmeyip burnu da yere koymak vaciptir. Secde bölümünde bunu işlemiştik. E, alın ve e, efendim burun konusunda görüşleri zikretmiştik. Burnun farz olmadığını orada söylemiştik. Ama farz olmasa bile burnu yere koymak nedir? Bir mazeret olmadığı sürece vaciptir. Evet, üç ve dört rekatlı namazlarda birinci oturuş vaciptir. Kaide-i ula diyoruz buna. Birinci oturuş. Efendim, namazların her oturuşunda teşehhütte bulunmak, yani tahiyyat duasını okumak vaciptir. Son oturuşta teşehhüd miktarı oturmak farzdı. Ama teşehhüdün kendisini okumak, ettehiyyatü duasını okumak, bu ise vacip. Namazda yanılarak terk edilen vaciplerden dolayı sehiv secdesi yapmak, bu da yine vaciptir. İki bayram namazında üçer kere ziyade edilen tekbirler, e, zait tekbir dediğimiz bu e, tekbirler getirilmesi vaciptir, terk edilemez.
Farz olan kıyamdan sonra rükuya, rükudan sonra secdeye gidilmesi gibi namazın farzlarında tertibe riayet etmek, sıralamaya uygun hareket etmek, bu da yine vaciptir. Evet, kıraattan sonra yanılarak bir müddet tefekküre dalıp sonrasında rüküye gitmek gibi vaciplerden her birini yerinde yapıp geciktirmemek de vaciptir. Vacibin yerinde yapılması, kesinlikle geciktirilmemesi gerekiyor. Yani Zamm-ı sureyi diyelim okudunuz, bekliyorsunuz. Şimdi rüküye gitmen gerekiyor orada. Rüküye gitmek nedir? Farzdır. Farzı geciktirebilir miyiz? Hayır. Zamm-ı sureyi okuduktan sonra yanlışlıkla biraz düşünsek, taşınsak falan rükûyu geciktirsek ne olacaktır? Farzı tehir ettiğimiz için sehiv secdesi yapmamız gerekecektir. Ama zamm-ı surede bir sınırı yok. Yani bir adam Fatiha'yı bitirip sadece üç ayet okuyup biraz beklese sonra rüküye gitse ne yapıyor? Rükûyu geciktirmiş sayılıyor. Sehiv secdesi gerekiyor. Ama bir adam Fatiha'yı okuyup sayfalarca zamm-ı sure okusa, üç ayet değil, beş ayet değil, bütün Kur'an'ı okusa sonra rüküye gitse rükûyu geciktirmiş olmuyor. Zamm-ı sure okuduğu, okuduğu sürece sorun yok. Ama sureyi bitirip beklerse o zaman rükûyu geciktirmiş olur ve sehiv secdesi gerekir. Evet, sonuncu vacip de namazların sonunda önce sağ tarafa sonra da sol tarafa yüzü çevirerek Esselamu diyerek selam vermek vaciptir. Yani Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyoruz. Ee, aleyküm ve rahmetullah kısmı ile ilgili vacip olduğuna dair açıkça bir görüş yoktur. Ama en azından sadece Esselam diyerek e, selam vermek vaciptir. Zaten huruç bi sunuhi dediğimiz işte kişinin kendi iradesiyle çıkmak da e, bu selam vermekle yerine gelmiş oluyor. Namazın vacipleri bu şekildedir. E, önümüzdeki dersimizde de inşallah namazın sünnetleri bahsinden devam edeceğiz. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.